Hikaye, çok sevdiğiniz patates cipslerinin bir kriz ve bir vizyonun sonucu olduğunu biliyor muydunuz? Büyük buhranın kalbinde, toz ve umutsuzluğun manzaraya hakim olduğu zamanlarda, Herman Lay adında bir adam Ford'unun bagajından patates cipsi satıyordu. Bilmiyordu ama bir imparatorluğun tohumlarını ekiyordu. Yorulmak bilmeyen bir satıcı olan Herman Lay, patates cipsini icat etmedi, ancak potansiyelini anladı. bin dokuz yüz otuz ikide Lay, Nashville, Tennessee'de küçük bir patates cipsi şirketiyle karşılaştı. Meraklandı, birikimlerini yatırdı ve distribütör oldu. Kısa süre sonra Lay, Barrett's Potato Chips'i Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde satıyordu. Ancak Herman Lay hırslıydı. Sadece patates cipsi dağıtmaktan daha fazlasını istiyordu, ürün üzerinde tam kontrol istiyordu. bin dokuz yüz otuz sekizde Lay, Barrett's şirketini satın aldı ve adını H W Lay ve Company olarak değiştirdi. Vizyon açıktı, çıtır lezzeti ülkenin her köşesine ulaştırmak. İlk yıllar zordu. İkinci Dünya Savaşı, malzeme kıtlığı ve kısıtlamalar getirdi. Ancak Lay pes etmedi. Üretim sürecinde yenilikler yaptı, verimlilik ve kalite aradı. Kitlesel reklam kullanımında öncü oldu ve Amerikalıları patates cipsinin sadece bir eşlikçi değil, başlı başına bir zevk olduğuna ikna etti. bin dokuz yüz elliler çok önemliydi. Lay, tarifi standartlaştırdı, ambalajı geliştirdi, yağlı kağıt torbalara veda, hava geçirmez torbalara merhaba ve dağıtım ağını genişletti. bin dokuz yüz altmış birde H W Lay ve Company, ünlü Fritos mısır cipsinin yaratıcısı The Frito Company ile birleşti. Bir dev doğmuştu, Frito-Lay. Frito-Lay şöhretin tadını çıkarmakla yetinmedi. İnovasyon kilit noktaydı. Giderek daha çeşitli bir kitleye hitap eden acı biber ve peynir gibi cesur lezzetler tanıttılar. Her biri bir pazar nişini fetheden Doritos, Cheetos ve Tostitos gibi ikonik ürünler piyasaya sürdüler. Reklam kampanyaları, ünlüler ve sevimli karakterlerle dolu, cesur ve unutulmazdı. Ancak başarının arkasında her zaman efsaneler ve söylentiler için yer vardır. Doritos'un orijinal tarifinin Disneyland'daki küçük bir Meksika restoranından çalındığını hiç duydunuz mu? Hikaye şöyle, Frito-Lay yöneticisi, Disneyland içindeki Casa de Fritos adlı bir restoranda ev yapımı tortilla cipsleri tattı. O kadar etkilendi ki, iddiaya göre fikri ödünç aldı ve ünlü Doritos'un doğmasına neden oldu. Doğru mu? Frito-Lay, hikayeyi kesin bir dille yalanlıyor. Doritos'un araştırma ve geliştirme laboratuvarlarında şirket içinde geliştirildiğini iddia ediyorlar. Ancak efsane devam ediyor. O dönemin bazı Disneyland çalışanları hikayenin gerçek olduğuna yemin ediyor ve tartışmayı ve merakı körüklüyor. Gerçek ne olursa olsun, kesin olan bir şey var ki, Doritos dünya çapında bir fenomen haline geldi ve Frito-Lay'in büyümesini daha da hızlandırdı. bin dokuz yüz altmış beşte Frito-Lay, Pepsi-Cola Company ile birleşerek bir yiyecek ve içecek imparatorluğu yarattı, PepsiCo. Sinerji açıktı. Patates cipsi ve gazlı içecekler, dünya çapında istekleri tatmin etmek için mükemmel bir kombinasyon. Bugün Frito-Lay her yerde bulunan bir marka. Ürünleri neredeyse her ülkede satılıyor ve yıllık milyarlarca dolar gelir elde ediyor.
Yeni zamanlara uyum sağlamayı, daha sağlıklı seçenekler, sürdürülebilir ambalajlar ve küresel trendleri yansıtan lezzetler sunmayı başardılar. Peki Frito-Lay'in hikayesinden ne öğrenebiliriz? Başarının bir tesadüf değil, vizyon, azim ve değişikliklere uyum sağlama yeteneğinin sonucu olduğunu. Büyük buhran gibi en karanlık anlarda bile, hayallerinin peşinden gitme cesaretine sahip olanlar için fırsatlar ortaya çıkabileceğini. Ve bazen şehir efsanelerinin patates cipslerinin kendisi kadar lezzetli olabileceğini. Çünkü bazen, basit bir patates cipsi torbasının arkasında, çok az kişinin bildiği bir girişimcilik, yenilik ve bir parça gizem hikayesi vardır.